Neden bazı yarış arabalarının farlarında X şeklinde bantlar oluyor? Eğer yarış oyunları oynadıysanız ya da yarışları takip ediyorsanız farların üzerine bazen bant çekildiğini fark etmişsinizdir. Görünüş olarak havalı dursa da bu sadece stil için yapılmıyor. Asıl amaç biraz da güvenlik. Daha doğrusu bir zamanlar öyleydi. Günümüzde farlar dayanıklı plastikten üretiliyor ama eskiden tamamen camdan yapılıyordu. Küçük bir kaza bile farın parçalanmasına ve keskin cam kırıklarının etrafa saçılmasına neden olabiliyordu. Bu parçalar pistin üzerine dökülüyor ve diğer arabaların lastiklerini patlatma riski de haliyle artıyordu. Bunu azaltmak için yarışçılar farların üzerine genellikle X şeklinde bant çekmeye başladı. Bu X adeta bir ağ görevi görüyordu. Eğer far kırılırsa parçaların dağılmasını engelliyor, hepsini bir arada tutuyordu. Böylece hem pist daha güvenli hale geliyor hem de ilginçtir, araçlar daha havalı bir görünüme kavuşuyordu. Tabii şimdiki araçlardaysa bir gelenek ve aksesuar olarak kullanılıyor.